Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimizle beraber sahayı dolaşacağız. Bugün sizlere tanıtacağımız ne? Bir metal sektörü. İşte burada çeşitli tornalar, frezeler, CNC tezgahları var. Kardeşimizle beraber dolaşacağız. Onu anlatırken sizlere de bir şeyler aktarmış olacağız. Şimdiden hepimize kolay gelsin. İçeride görüşürüz. Şimdi bu ne makinesi biliyor musun? Bu torna makinesi. Şimdi torna makinesi çok çok farklı isimleri veya şekilleri var.
Hı hı.
Bunlar biraz daha işte bu kuru sıkı, kurşun vesaire vesaire için üretilen torna makineleri. Gerçi insanlar çok farklı şey. CNC, torna aralarında ufak nüans farkları var. Ama şimdi seninle durmuş, yani faal olmayan bir makine gösteriyorum.
Hı hı.
Şimdi şu gördüğün ne biliyor musun? Bak dikkat eder misin? Bu makineler metal metale sürttüğü için, tamam mı? Yağla beraber temas halinde. Şimdi burada neye dikkat ediyoruz? Biz işletmeden MSDS formu diye bir şey var biliyorsun. Onu istiyoruz. Kullandıkları yağların ne derler ona? Kullandıkları yağların işte içeriğinde neler var? Bunlar ısıya geldiklerinde acaba ne gibi işte ortaya kimyasal reaksiyonlar çıkarıyor? Bunlara bakıyoruz.
Hı hı.
Burada tabii ki dediğim gibi makineler söküldü başka bir yere. Burada çekme sebebimiz ne? Sessiz ortamda. İçeride çünkü ses var, yüksek ses var.
Evet.
Bunun kurulu olduğu yerler var. Onlar da var işletmemiz arasında. Biz oralara üstüne çok ciddi havalandırmalar yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi yanık yağ kokusu dehşet şekilde de siniyor. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Standart olarak bu tür makinelerde bir de neye bakıyoruz biliyor musun? Ben özellikle elektrikle ilgili metal gövdeleri olduğu için, tamam mı?
Hı hı.
Bak şu metal gövdeleri olduğu için bunların gövde yalıtımları yapılmış mı? Topraklaması yapılmış mı? Biraz sonra senden elektrik panosuna da bakacağız, tamam mı? Elektrik panosunda işte topraklama var mı? Onlara bakacağız. Ama bunlarda gövde yalıtımı yapılmış mı? Dediğim gibi kullanan kişiler ehil mi? Bu sürtmeden dolayı oluşan yanık yağ yanıyor. Bununla ilgili üst tarafta dediğim gibi bunlar sökülmüş gördüğün gibi.
Hı hı.
Üstüne önceden havalandırma vardı. Çünkü fabrika taşınıyor. Bu havalandırma işine özellikle dikkat ediyoruz. Burada çok elle temas olan bir iş değil. Niçin? Otomatik kendisi alıyor zaten. Kesiyor, torna yapıyor, alta düşürüyor.
Hı.
Ama ne olursa olsun bu tür makinelerin hepsinde kullanan kişiler usta mı diye, bu işten anlarlar mı diye bakacağız. Tamam. Şimdi içeri gidelim.
Evet arkadaşlar, burada da söylediğimiz makineyi çalışır halde görüyoruz. Gördüğünüz gibi ciddi bir duman çıkarıyor. Bu uygun havalandırma sistemleriyle de kaynağından uzaklaştırılıyor. Biraz daha yakından baktığımızda bakın hem çapak çıkarıyor hem de metalin metale sürtmesinden dolayı da buhar çıkarıyor. Bu da arkadaşlar enjeksiyon makinesi. Enjeksiyon makinesiyle alakalı da bakın üzerinde kumandaları var. Programı belli, her şeyi belli. İçerisine plastik materyaller parçalar halinde atılıyor. Yüksek ısıyla eritilerek kalıp haline getiriliyor. Burada gördüğünüz gibi bakın şu iç kalıpta, evet görüyorsunuz arkadaşlar, burada yüksek ısıyla plastikleri kalıptan şekle sokuyor ve aşağı bırakıyor. Burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Kapakları var. Gördüğünüz gibi bu kapaklar switchlerle korunuyor. Gördüğünüz gibi alt kısımlarda ve arka kısımda 12 tane olduğunu söyledikleri switchler var. Bu switchler aracılığıyla kapaklar açıldığında makine anında duruyor. Alttan da gördüğünüz gibi ürün çıkıyor. Bu tür makinelerde de arkadaşlar mutlaka ve mutlaka switchlerin iptal edilmemesine dikkat ediyoruz. Şimdi bak bununla da alakalı söyleyeyim. Yangın söndürme tüpü işte uygun yükseklikte. Ama firmaların vazgeçilmezi nedir? İlla poşete koyacaklar. Çeyiz, hani eskiden annelerimiz falan şey yapıyordu. Televizyon üstüne böyle oya koya, dantel falan koyarlar. Ya bu bir takıntı gibi bir şey. Tozdan dolayı ama yasaktır. Bak her şey uygun aslında. Bak acil çıkış.
Evet.
Gördüğün gibi yangın söndürme işaretleri 90 santim normalde yüksekliği, biraz yüksek asmışlar ama dediğim gibi poşet kesinlikle yasak. Tamam. Bak şimdi burada da elektrik panosu. İçeride daha büyüğü var. Bu kısmın elektrik panosu. Şimdi ona da bakacağız. Bak buraya ne yapıldı? Görüyor musun? Şurada kauçuk paspas var. Tamam mı? Bu çok önemli.
Hı hı.
Kapısı kilitli, yani ulaşılabilir bir yerde. Dediğim gibi burada işte aktif değil şu anda. Çok dediğim gibi işte kaçak akım rölesi var mı? Topraklaması var mı?
Toprakla.
Bunların hepsini tek tek kontrol ediyoruz. Elektrik panoları özellikle dikkat etmemiz gereken şeylerden biri. Bu arada bak şurada da gördüğün gibi gene poşete koymuşlar.
Evet.
Tamam mı? Bunlara dikkat ediyoruz. Bir bakalım şimdi senden diğer makinelere hepsine beraber bakalım. Şimdi bak burada şu yangın söndürme dolapları çok önemli. Birkaç yerde rastladım, onu söyledim.
Hı hı.
Bunu çıkarmaya çalıştım, çıkmıyor. Bağlantıyı ters bağlamışlar.
Evet.
Tamam mı? Bizim işimiz bu tür şeylerde, hatta burada da rastladığım bir şey mesela. Hortumu tamamıyla açtık, suyu açtık, çalışmadı. Meğersem bunun bağlantısında su yokmuş.
Hmm.
Bak dikkat et.
Evet.
Sonradan buna bağlantı döşendi.
Tamam mı? Bu yangın söndürme dolaplarını mutlaka kontrol et. Mutlaka. Tamam mı? Yerleri, işaretleri, kolay açılıyor mu? Her şeyine mutlaka dikkat edelim. Yangın söndürme dolapları bizim için çok önemli. Bu tür tabii yangın yükü çok olan yerlerde özellikle. Su makinesiyle alakalı biraz önce söyledim. Bak önünde paspas olması lazım. Kaymayı engellemek için bunların belli periyotlarda temizlenmesi lazım. Tabii artık tek kullanımlık bardaklar böyle değil de daha hijyenik bir şekilde. Bunlara mutlaka dikkat edelim. Şimdi çok mükemmel teknoloji harikası bir makine görüyorsun. Tamam mı? Bak öncelikle işlevini anlayalım. Sürekli oradan yağ atıyor. Metali işliyorlar. Gördüğün gibi üstünde delikler dolu. Metal metale sürterek metali işliyor. Şimdi bunun özelliği ne? Bak şurada ünitesi var. Bak şöyle bir bakalım. Görüyor musun? Burada ünite var. Buraya işte işlenecek ölçüler falan giriliyor. Konuluyor. Otomatik olarak işleniyor.
Hmm.
Şimdi bak buradaki iş güvenliği bizi ilgilendiren bir, iki, içinde kullandığın yağ. Tamam, tekrar ediyorum. Çünkü temas var. Bak bunların kendine ait çıkardığı her şeyle alakalı özel havalandırması. Ayrıca arkada yağ sürekli devir daim yaptığı için özel bir filtresi var. Tamam mı? Bunlara bakıyoruz. Ama en önemli şeylerden biri şu kapak mevzusu. Bu makineler kapakları açıkken asla çalışmaması lazım. Çalışmazlar. Ama şuna rastlıyoruz. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Bazı yerlerde maalesef bu üstündeki switchleri iptal ediyorlar. Neden iptal ediyorlar? İşte güya müdahale edin diye. Buna çok dikkat ediyoruz. Bu kapak açıldığı andan itibaren gördüğün gibi kapak açıldığı anda bu makinenin hemen durması lazım.
Evet.
Tamam, bu çok önemli. Şimdi bak ne yaptık? <laughs> İsimlerini öğrendik.
Evet.
Bak her zaman söylüyorum. Bizi ilgilendiren iş güvenliği açısından bunun durumu ne? İsimleri freze, torna, cnc. Bunun adı frezeymiş.
Evet.
Tamam mı? İnşallah ses düzgün çıkıyordur. Şimdi burada bir bak şu kısmı havalandırma yaptırdık, görüyor musun? Burada ne amaçla yaptık biliyor musun? Burada dikkat edeceğimiz şeyler. Bir, bak biz şunun önüne bir kapak yaptırdık. Görüyor musun?
Evet. Evet.
Bu kapağın amacı ne biliyor musun? Parça işlenirken ufak parçalar fırlamasın, tamam mı?
Sıçrama.
Bir. Burada da gene bak gördüğün gibi orada kumandalar var. Bunlar giriyor. İşte ayarlar giriliyor. Belli bir ölçüye göre kesiyor. Çapakların temizlenmesi asla elle yapılmaz. Metal çünkü çapaklar. Tamam mı? Fırçayla vesaire vesaire. Bunun üstünde de yağlar var. Burada dikkat edeceğimiz bak gövde yalıtımı, topraklama, onlar sürekli onlar spesifik. Onlar her yerde bakıyoruz.
Tornada çapaklara dikkat ediyoruz. En önemli şey bu. Tamam. Çapakları da göstermiş olayım. Bak görüyor musun? Hani çapaklar öyle böyle çapak değil. Bak görüyor musun?
Gördüm.
Bunlar bak asla elle temizlenmiyor. Neyle? Fırçayla temizleniyor. Tamam. Gel bir dakika. Bak şununla alakalı bir şey söyleyeceğim.
Gördüm.
Burada yaptığımız ne biliyor musun? Kaynakta havalandırma dediğimiz bir mevzu. Yani çıkan çapakları, dumanı anında çekmesi için bak buraya havalandırma orada da var. Görüyorsun. Heh.
Evet.
Şimdi bu taşlama makinesi. Bu ne yapıyor biliyor musun? Bu da diyelim ki 5 santimden 4.8 santime inecek bir parça metal gene. Taşlama yaparak burada da gene parça buraya konuluyor. Tamam mı? Bu hareket ediyor ve düzeltiyor.
Aynen.
Burada da gene aynı şeyler geçerli. Çıkacak parçalar için koruma olması, ne derler, çıkan parçaların elle temizlenmemesi. Dediğim gibi burada çıkacak kirli gazlar veya ufak çapaklar o kanal aracılığıyla çekiliyor. Burada yapılan ne biliyor musun? Parça konuluyor, ölçüler giriliyor, makinenin başından çekiliyor. O kendisi işliyor zaten. Tamam. Bak gene tornada da havalandırma. Bu da torna. Ya aslında dediğim gibi temel olarak bunların derdi ne biliyor musun? Metali işleyen makineler. Tamam mı? Aynı şeyler bunlarda da geçerli. Çapakların temizlenmesi, işte parçanın, bu biraz daha manuel bir makine. Tabii öbürleri gibi teknolojik değil. Havalandırma, parçalar. Bak görüyor musun? Çıkardığı parçalar onun için önemli. Yani
Evet arkadaşlar, bu kısımlarda ses kaydını ek olarak yapmak durumundaydık. Çünkü birazcık gürültülü bir ortamdı. Tabii ki sahayı beraber dolaştığımızda arkadaşa anlattık. Ama sesi sonradan eklemek durumundayız. Şimdi bu bir metal sıkma veya eğme makinesi. Şöyle bir bakın. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bir üzerinde uyarı işaretleri var.
bu da metal. Tamam mı? Bak
Gördüğünüz gibi işte dikkat el sıkışır.
el sıkışma riski var. Şimdi ayaklar bak.
Şimdi bakın şu kısımla alakalı arkadaşlar, şantiyelerde kullanılan demir eğme makinelerinde de kullanılan bir aparattır. Bu arkadaşlar ayak basma kumanda kısmının üstünde mutlaka koruyucu olması gerekir. Çünkü iş yaparken dışarıdan bir kişinin yanlışlıkla basması sonucu herhangi bir kazaya engel olmak için bu aparatın mutlaka ve mutlaka bulunması gerekir. Ayrıca bu iş yerinde aldığımız önlem şudur arkadaşlar. Bunlar ayrı bir bölümde normal diğer çalışanların ulaşabileceği bölümde değil, yalnızca bu işin uzmanı olan arkadaşlar tarafından kullanılıyor.
Kumanda var. Bu önemli.
Gerçi burada çok az kullanılan bir makine ama bu makineyi de görün, bilginiz olsun diye bunu da ekledik arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musun? Şöyle düşün. Burada biraz duman abanın
Şu ayak kısmını özellikle göstereyim. Üstte de gördüğünüz gibi aniden stop butonu bulunmakta.
Bizim demircilerin kullandığı demir kesme bükme makineleri buradaki makinelerin hepsinde ayak basma şarttır.
Bunu da mutlaka arkadaşlar dikkat edelim.
Tamam mı?
Bak bu çok önemli.
Evet, bu konu burada bu beraber sahaya gezdiğimiz arkadaşlar da uzun bir izahata bulunduk.
Yoksa adam böyle düzeltmeye toprak çıkar.
Çünkü biraz sıkıntılı bir makine. Evet arkadaşlar, burada basınçlı tüpümüz var. Oksijen tüpü kaynak için kullanılıyor.
Bak bunların zincirle bağlı olması zincirle
Buna da alakalı arkadaşlar yapacağımız en önemli uyarı, bunun mutlaka güvenli bir yerde zincirle bağlı olması lazım. Gördüğünüz gibi bu termal ısıtıcıları istemiyoruz. Bunu iş yerinde de konuştuk. Bu tür yerlerde arkadaşlar yangın olma ihtimali olan yerlerde yağlı radyatör dediğimiz ısıtıcılar var.
Floresanların kapağı kapalı olması lazım.
Ayrıca floresan da açık olmaması lazım arkadaşlar. Kapağının olması gerekiyor.
Bak bu da bir pres makinesi.
Bu da bir metal pres makinesi.
Bunlarla alakalı en önemli uyarı bunları uzman kişi kullanıyor.
Gene bunun üstünde de gerekli uyarı işaretleri var.
Yalnız dikkat et, bu bölüm ayrı ayrı
Dediğim gibi bunlar çok az kullanılan makineler ama bilmemize fayda var.
gerekiyor.
Evet, burada kaynak veya kesim sırasında sıçrayan ateş parçacıklarını görüyoruz. Şöyle bakın. Bu binaların yangından korunması hakkındaki ve acil durumlarla ilgili yönetmeliklere baktığımızda veya itfaiye raporlarına baktığımızda birçok yangının kaynağı ve sebebi bu gözükmektedir. Bunun için hemen tabii ki gerekli müdahaleleri yapıyoruz. Şöyle seyredelim.
Açık zımpara makinesi.
Bu ne arkadaşlar? Bu da bir açık zımpara makinesi.
Bunu ben öğrenemiyorum. Olmuyor diyorlar.
Valla bununla alakalı bunu birkaç işletmede daha gördük arkadaşlar.
Zımpara
Çok yerde bulunuyoruz ama bunu kullanıcıları başka bir alternatif olmadığı üzerinde ısrarcılar. Biz de en azından işte uzun saçaklı giysiler, uzun saç, uzun sakal, kravat, işte eldiven gibi aletlerle bunların üzerine iş yapılmaması konusunda arkadaşlar uyardık. Gördüğünüz gibi tabii ki bunun devriye var.
makinesi ayrı tutmak.
Çok hızlı bir devirle dönmüyor.
Tamam mı? Şeyi yakalamak alakalı
Metal zımpara aleti arkadaşlar. Arkadaşlar burada kaynak kısmı ayrı tutuluyor diğer kısımlardan. Çünkü burada özel havalandırma var ve yalnızca ehil kişilerin kullanması için ayrı bir bölümde bulunduruluyor.
kaynak makineleri. Kaynak makineleri de argın, bilmem normal kaynak makinesi.
Ark kaynağı normal bildiğimiz klasik kaynak,
Bak normal kaynak makinesi.
oksiasetilen kaynak, birçok kaynak çeşidi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bunlara özel havalandırma var.
O havalandırma
Arkadaşlar bakın oksijen tüpü var. Oksijen tüpüyle alakalı yağlı elle dokunulmayacağı mutlaka, bu çok önemli. Ayrıca göstergelerine, basınç göstergesinin sürekli kontrol altında olması, bunların sağlam bir şekilde zincirle bağlanması, ayrıca kullanıcıların arkadaşlar özellikle deri, yanmaz elbise gibi
tüpüyle havalandırma var.
Buradaki işlerde bak burada parça kesiyorlar, görüyor musun?
şeyler kullanmasına dikkat ediyoruz. Bakın burada kesim yapıyor. Kaynak makinelerinin işte kesim, kaynak, birleştirme gibi özellikleri var. Dediğim gibi bizi teknik kısmı çok bağlamıyor. Biz işin güvenlik kısmındayız. Burada arkadaşlar elektrik ark kaynaklarında özellikle işte topraklama yapılmış olup olmadığı, havalandırma, çokça dikkat edeceğimiz şeyler tabii ki uygun işte gözlük, diğer koruyucuların kullanılması da mutlaka dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Kaynak makineleri, kaynak yapmak için, parça yormak için kullanılıyor.
Gördüğünüz gibi çeşitli kaynaklar var burada.
Bak buraya da bakalım.
Burada da arkadaşlar metal kesme makinesi var.
Bu da metal kesim. Tamam mı? Metal kesim.
Bizim burada dikkat edeceğimiz ne arkadaşlar?
Bak bunlar hep koruma.
Bakın özellikle koruması. Bu gördüğünüz koruma bizim için çok önemli.
Tamam mı? Bu koruma kullanılıyor.
Herhangi bir sıçrama, fırlatma ihtimaline karşı bu korumaları mutlaka ve mutlaka arkadaşlar dikkat ediyoruz.
Beraber buraya da bakalım. Dediğim gibi yani burada neye bakıyoruz? Ehil kişi yapıyor mu? Ona bakıyoruz. Ehil.
Gördüğünüz gibi şöyle ayrıntılı bir daha bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde koruması var. Bu korumaların asla ve asla kaldırılmasına müsaade etmiyoruz arkadaşlar. Ayrıca keseceğimiz parçaları da makine üzerine sağlam bir şekilde tespit ediyoruz arkadaşlar. Elle tutmamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunu mutlaka göz önünde bulunduralım. Arkadaşlar bu da metalleri parlatmak için kullanılan kumlama makineleri. Bununla alakalı da arkadaşlar bakın dikkat edeceğimiz şey bir, bu kumlamada kullanılan malzeme. İlk aldığımızda bu çok fazla toz tutuyordu. Daha kalitelisiyle değiştirdik. Ama gene de her ihtimale karşı gördüğünüz gibi üst kısmına davlumbaz koyduk. Tamamıyla havayı emsin diye. Ayrıca çok fazla titreşim var. Bu makinenin alt kısımlarında arkadaşlar titreşimi engelleyici aparatlar var. Bir de tabii ki ses çok yüksek. Buradaki çalışan arkadaşlar kulaklık takmalarını talep ettik.
Testeresi olur ya, bu da metal testeresi. Bak, gördüğün gibi bildiğin metali koyuyor, metali kesiyor. Şimdi burada yani tabii ki her şeyi koruma istersin, o ayrı mevzu ama burada neticede metal işlemi yapması için koyacağın koruma sınırlı. Burada dikkatli korumalar var. Burada gene parçayı sıkıştırıyorsun buraya, tamam mı? Ondan sonra bağlıyorsun parçayı, o kendisi testere gibi yağla beraber düzenli olarak kesiyor. Tamam mı? Bak şuradan da yağ geliyor, görüyor musun? Bak sürekli. Burada bir filtre sistemi var. Bak dikkat edeceğim şeyleri söylüyorum. Tekrar ediyorum. Kullanılan kimyasallar, oluşan çapaklar ve testerenin, bak şurada testere kopma veya patlama riskinde ne olabilir? Yani bana gelir mi, çalışana gelir mi? Bunlarla ilgili bak zaten orada bir yuvada dönüyor, görüyor musun?
Evet.
Tamam, bunlara dikkat edeceğiz. Oluşan çapaklar asla elle temizlenmiyor. Tamam, dediğim gibi genel olarak bu çünkü metal işlemi.
Fırça.
Şimdi bir de son olarak sana calaskarla şu calaskar sistemi.
Şimdi bak burada çok tonajlı makineler olduğu için böyle bir calaskar sistemi. Burada kolon kirişe bağlıdırlar. Burada mesela dış kısımda bir aksaklık oluşmuştu. Onun güçlendirmesi yapıldı. Bunların düzenli periyodik kontrolleri mutlaka yapılacak. Bak şu bağlantı ana halatlarda gerilmeler, şu yukarıda var ya bak sarımlara mutlaka dikkat ediliyor. Uygun sarımsızlık varsa mutlaka düzeltilmeli, tamire bakıma gitmeli.
Hı hı.
Ayrıca calaskarda kancayı görüyor musun?
Evet.
Kancanın uç kısmındaki mandal bizim için çok önemli. O mutlaka olmalı.
Hmm.
Yani taşınan parçanın kilitlenmesi lazım. Bak buna çok dikkat ediyoruz. Bunların periyodik kontrolleri, bunun zaten onaylarını almadan asla kullanmayacağız. Çünkü bazen burada bilmem kaç tonluk ya çok devasa makineler taşıyorlar. Buna mutlaka dikkat ediyoruz. Tamam. Yani Calaskar'da hani bu bilmemiz gereken bir mevzu. Bunun dışında bak biraz önce bahsettiğim elektrik panosu. İçeride karbondioksit yangın söndürücü mutlaka olacak. Elektrik yangınlarında biliyorsun karbondioksitli. Bunları mutlaka gözetliyoruz.